Merhaba arkadaşlar. Kız Gazeteci kanalına hoş geldiniz. Keyifli ziyaretler dilerim. Ünlü oyuncu Barış Baktaş bu yılda yıldızını parlatmaya devam ediyor. Legend Fashion'ın her yıl düzenlediği ödül töreniyle yılın en iyileri ödüllendirilirken, gecede 2025 yılının en iyi erkek oyuncusu ödülüne Barış Baktaş layık görüldü. Ancak bu büyük ödülün sahibi Baktaş'ın ödülünü alırken eşi Gülüm Baktaş'ın yanında olmaması ve ödül konuşmasına eşini dahil etmemesi dergi dünyasında büyük yankı uyandırdı. Akşam yemeğinde ödülünü aldıktan sonra kısa bir teşekkür konuşması yapan Barış Baktaş, "Başarıma ortak olan herkese teşekkür ederim. Birlikte nice başarılara" dedi. Ödülünü söyleyerek kutladı. Ancak dikkat çeken bir diğer detay ise eşi Gülüm Baktaş'ın ödül töreninde Baktaş'ın yanında yer almaması oldu. Özellikle büyük ödüllerde çiftlerin birlikte sahneye çıkıp birbirlerine destek olmaları beklenirken, Barış Baktaş'ın eşine yer vermemesi dikkatlerden kaçmadı. Ancak Barış Baktaş'ın ödül konuşmasında Gülüm Baktaş'a özel bir teşekkür etmemesi çift arasında anlaşmazlık yaşandığı yorumlarına da yol açtı. Ünlü oyuncunun sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımlar ve ortaya atılan bazı ipuçları, Baktaş çiftçinin son dönemde daha az birlikte göründüğü yönündeki spekülasyonları artırdı. Baktaş'ın bu durumdan ne kadar rahatsız olduğu bilinmezken, ödül törenine katılmasının ardından gelen tepkiler bir hayli büyük oldu. Gece boyunca birçok ünlü isim Barış Baktaş'a övgüler yağdırırken, eşinin yokluğu ve konuşmada yer vermemesi akıllarda soru işaretleri oluşturdu. Bazı takipçiler ise çiftin özel hayatındaki bu durumun arkasında başka nedenler olup olmadığını merak etti. Böyle bir ayrışmanın yaşandığı ya da çift arasında mesafe oluştuğu yönündeki iddiaların doğru olup olmadığı henüz açıklığa kavuşmadı. Barış Baktaş'ın ödül almasının ardından sosyal medyada kutlamalar yağarken, Gülüm Baktaş'ın sessizliği dikkat çekti. Çiftin arasında samimi paylaşımların olmaması ve Gülüm Baktaş'ın ödül töreninde olmaması bazı dergi yorumcuları tarafından ilişkiyi sorgulatan bir durum olarak değerlendirildi. Geçtiğimiz yıl başarılı bir performansa imza atarak dikkat çeken Barış Baktaş, kariyerinde önemli bir çıkışa imza attı. Bu yılda en iyi erkek oyuncu ödülünü alarak başarısını perçinledi. Ancak törene katılımının ardından Ödülün yanındaki detaylar ve ailesinin de orada olup olmadığı dikkat çekti. Şu an için Barış Baktaş ile Gülüm Baktaş arasında neler olduğu merak konusu olmaya devam ediyor. İkilinin bu durumu nasıl karşılayacağı ve olası açıklamaların olup olmayacağı önümüzdeki günlerde Dünya Magazin gündemine gelecek. Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş'ı ödül törenine çağırmaması ve ödül konuşmasında yer vermemesi kısa sürede sosyal medyada çok sayıda spekülasyona yol açtı. Gecenin ardından ünlü oyuncunun yakın çevresinden bazı isimler, son dönemde Barış Baktaş ile Gülüm Baktaş arasında gerginlik yaşandığını iddia etti. Ancak çiftin konuya ilişkin herhangi bir